Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kayak merkezindeyiz, Maraş'tayız. Yanımda Ahmet var. Motorlarla geldik. Vallahi çok güzel oldu bence. Şurayı göstereyim arkadaşlar size. Şimdi Ahmet, şu zirveye çıkacak mıyız?
Evet.
Bak en tepeye.
Tabii tabii.
Oraya çıkarsan ne iddia koyacaksın lan? Ben çıkarım.
Ben çıkarım bir Antepli olarak.
<laughs> Bir Antepli olarak oraya çıkacağız. Vallahi var ya muazzam arkadaşlar. Kar hiç erimemiş daha. Yani Antepler var %80 burada. Kebap mebap yapıyorlar yollarda. Haydi şimdi yukarıya doğru çıkalım. Ama kayak malzemesi almamız lazım yanımıza.
Bir legen getireydik ne vardı?
He lan bir legen getirdik oğlum Antepler olarak. Hadi şimdi yukarıda görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Vallahi var ya kar nasıl yağmış ya.
Sen de
Ulan fakirlik lan, ilk defa görüyorum.
bak.
Ahmet şimdi bu karşıya mı çıkalım?
Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Evet.
<laughs> Tepeye, diğer tepe.
Bu karşıya mı çıkalım diğerine mi ya? Ya biz biliyorsunuz Antepliyiz, her yere çıkarız. Ama şimdi burada kayak malzemesi bulamadık. Lan bırçıyız lan, gidip Antep'ten getirmedik legenleri. Gerçi motorla geldiğimiz için nereye koyacaktık oğlum?
Aynen.
Hadi şimdi arkadaşlar tepede görüşürüz.
Bir adım. Bir adım.
Evet arkadaşlar burada şimdi kayak aletleri alacağız. Bak mesela şurada var.
Ağır mı büyü?
Şurada da var. Şimdi alacağız. Bakalım neler olacak. Heyecanlı mısın?
10 numara.
Oğlum tepeye var ya motosikletlerle çıkmışlar.
Ya dur ben bir elime alayım da.
Sen al da gel. <laughs>
He.
Aha bunlarla kayacağız.
Gel Tabii
Kimlikle rica edebilir miyim?
Fren var mı bunda?
tabii kimliksiziz.
Şimdi bunda fren var mı?
Yok.
Allah'a emanet.
Onun freni nasıl?
Doğal yönlerle.
İyi.
<laughs> Şimdi arkadaş alalım.
İşte faydası var mı?
Yukarıda görüşürüz.
<laughs>
Arkadaşlar bize bunu önerdiniz değil mi? Bu mu hangisi?
Evet abi.
Mermi gibi olacak bize.
Aynen abi, fren yok.
Abicim bunlar.
Oğlum fren yoksa bak ölürüz.
Yok, ayağınızla.
Gerçi karda fren etkilemez bizi. <laughs>
Ayak fren abi. Ayak frendir.
Ayak frendir her zaman abi.
Ben bu ayakkabıyla geldim çok pişman olacağım değil mi?
Sıkıntı yok. Aynen pişman olursunuz.
Değil mi? Ama bak adam su geçirmez de geldi.
Yani.
Ben enayilik yaptım, bununla geldim.
Aynen abi.
Neyse hangisi daha iyi sence?
Abicim ben sana onu tavsiye ediyorum. Biriniz bundan biriniz ondan alın.
Alalım mı?
Beğenmezseniz değişirsiniz.
İkisini, iki tane bundan mı alalım? Tamam ikisini.
Yalnız bununla takla atabilirsiniz abi. O tepeye çıkacaksınız.
Takla atmak istiyor musun?
Aynen.
İstiyormuş bu. Tamam ona şuna takla atar mıyım ben?
Tamam abi, sıkıntı. Benim için hiç sıkıntı yok. Onunla takla atmazsınız abi.
Tamam onu ver bana o zaman.
Tamam.
Sen kaşındın oğlum, takla atacaksın yolda. Göreceğim ben seni. İyi değil mi o?
Pusturmuş arabayı biliyor musun? <laughs>
<laughs> Biz eski Şahincilerdeniz oğlum, ne olacak?
Öyle.
Arkadaşlar geldik. Vallahi burası da bayağı güzel ya. Yani gelmeyi tavsiye ederim sizlere. Çok güzel bir yer. Hadi şimdi kayak malzemelerimizi alalım, yola çıkalım. Evet arkadaşlar bunlardan aldık. Şimdi zirveye doğru gidiyoruz. Ahmet durmak yok. Vallahi birazcık geldik ama yoruldu lan. Kar yoruyormuş insanı vallahi. Bakalım nereye kadar çıkacağız. Haydi çıkalım. Bekle Ahmet. Oh. Oh. Yoruldun mu la?
Yok, yeni başladım.
<laughs> Onu sen ona destek lan. Sen ona destek alarak çıkıyorsun.
Ne yapacağım şimdi?
Yürümeye gidiyoruz da. <laughs> Oh. Arkadaşlar öldük vallahi. Şimdi buraya geldik de dinleniyoruz.
Alçak basınçtan yoksa yorulmadık.
Daha zirve bizi bekliyor. Değil mi? <laughs> Yoksa yorum ama çok temiz havası var.
Tepede mahvet.
Vallahi çok temiz havası var. Of. Ben yoruldum lan, midem yanıyor şu an yemin ederim.
Benim de.
Ama bugün hasta olacağız.
İnşallah.
İnşallah mı?
Şifayı kaparız.
Vallahi bu düşman ya. Dinlenme yok arkadaşlar.
5 gün rapor alırız.
Yine çıkalım. Oh, çok yorulduk. Vallahi çok yorulduk. Bakın bayağı kabla geldiğimiz için itten rezilin şu an arkadaşlar. Hem su giriyor hem de yorucu oluyor, kayıyor bayağı da. Bakın bu kadar yer çıktık.
Arkadan atladılar oradan kadar.
Motorlarımız şu an aşağıda. Ahmet nasılsın?
İyiyim reis.
<laughs> Çok iyisin değil mi? <laughs> Nefes nefese kaldık lan.
Devam. Devam. Dur daha bizi bekliyor.
Haydi yola yine koyuluyoruz. Çıkacağız yine tekrardan biraz daha. Gittiği yere kadar, gitmediği yerde bırakacağız arkadaşlar. Haydi yukarı çıkalım. Arkadaşlar bu kadar yere çıktık. Oğlum sen bizi öldüreceksin ama. Daha da var arkadaşlar.
Ben çıkacağım.
Vallahi var ya sıcak oldu hava ya. Sıcak değil mi şu an?
Hava sıcak da nefes almakta zorluk çekiyor.
Ciğerlerimiz yanıyor yemin ederim şu an. Ama çıkmaya devam edeceğiz. Öyle bir kayacağız ki inşallah o sahneleri çekebiliriz. Hadi şimdi tekrardan biraz daha çıkalım. Bence yeter Ahmet. Vallahi ölürüz.
Denemekte fayda.
Oğlum ölmeyi o kadar istiyor musun la?
Yes.
<laughs> Hadi devam edelim o zaman. Oo abi ben gelemem oraya kadar ya. Ahmet kafayı yemiş arkadaşlar. Bakın ta nereye çıktı. <laughs> Ben buraya kadar gelebildim. Oha bayağı yüksek. Şu an dümdüz rampa çıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir şey bakın. <laughs> Bayağı güzel oldu. Şimdi kayarken görüntü alacağım inşallah. Hadi bismillah diyelim, kayalım mı?
Gel gel buraya.
Arkadaşlar şu an Allah'a emanet gidiyoruz. Yemin ederim rampayız. Yani buradan kayarken ya Ahmet ölecek ya ben. Ama emin ol var ya, Allah göstermesin ikimizden birinin bir yeri kırılacak.
Halletme.
Hadi şimdi yine devam ediyor. Arkadaşlar bu kadar yer geldik. Manyak daha diyor zirveye var. Ben çıkmayacağım kardeş. Ayak izleri de bitti. Bundan sonra kimse çıkmamış. Daha da çıkacağım diyor. Vallahi sen çık, ben buradayım Ahmet. Vallahi ben buradan kayacağım.
Tamam mı?
Ben buradan kayabilir mi lan?
<laughs> Niye oğlum, sen nasıl kayacaksın?
<laughs>
Arkadaşlar ben buradan aşağı kayacağım. Kayarken de fantaziler yaşayacağız, göreceğiz.
Abi şeye dikkat et de şeyine bir şey olmasın, ileride <laughs> lazım olur.
O şeye dikkat ederiz ya. Bakın şu an böyle oturmuşum ama gelmek istediğiniz zaman aha bunlarla gelmeyin. İtten rezil olursunuz. Böyle ayakkabı giymeyin arkadaşlar. Allah askerlerimize yardım etsin. Böyle dağda görev yapıyorlar. Biz çıkana kadar var ya, paramparça oldu ciğerlerimiz. Temiz, bayağı temiz havası var ama.
Şu çocuğu çeksene, şu çocuğu.
Yani çok güzel.
Şu kırmızı şey var ya, zor yürüyor.
Ne? He. Bakın şurada insanlar çıkmaya çalışıyor. Ana Ahmet şu karşıda gidelim mi lan?
Ha buraya da gidelim.
Orada ne yapıyorlar la?
Ha esas kayılan yer ora Rafık.
Biz niye böyle bir fantazi yaşadık buraya geldik?
Biz dağın tepesini merak ettik. Manzara için çıkıyoruz.
Senin yüzünden geldik buraya.
Evet, dağın tepesindeki manzarayı.
Ben buradan kayıyorum. Allah'a emanet ol, kendine iyi bak.
<laughs> Kay bak.
Hadi şimdi kayıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben kayıyorum. Kazamız mübarek olsun.
Dur la, dur la, dur, video çekeceğim, dur.
Vallahi yaprağı yiyeceğiz. Vav, korkuyorum Ahmet. Eğer bana bir şey olursa var ya, hakkını helal ediyor musun bana?
Ayıp edin ha, itin ol.
Aa, o zaman tamam.
Dur oğlum.
Herkes hakkını helal etsin. İnşallah ölmeyiz arkadaşlar. Hakkınızı hepiniz helal edin. Bismillah diyelim, kayalım.
Islık freni, ıslık da çalmak.
Arkadaşlar şu tepede bir tanesi bize el sallıyor. Bak şu en tepede, bak şu kaya gibi bir şey var ya, onun yan tarafında biri bir sopa sallıyor, bir şey sallıyor.
İnek var birader.
Acaba kalmış mı kalmamış mı inan bilmiyorum. Neyse ben oraya kadar çıkamam Ahmet, sen çıkar mısın? Ki kurtar kimse o, ben çıkmayacağım. Ben dönüyorum artık. Sen beni videoya çek bence. Hadi şimdi dönüşteyiz.
Çarpsam belki ıslıkla karşılık.
Arkadaşlar şimdi kaydıramı alıyorum, kayıyorum. Burada zorluklarla duruyoruz. Hadi şimdi kaymaya geçiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar kayıyorum şu an. Hakkınızı helal edin. Ölürsem ne diyeyim, ölürsem öldüm. Hakkınızı yine de helal edin. Ahmet görüşürüz kardeşim, kendine iyi bak, tamam mı?
Sen yani dikkat et. <laughs> Tamam da dayı burada kayan yok ha daha önce.
Gelemezsen oğlum kayan yok işte, ben sana onu söylüyorum ha.
Ha millet daha şurada bak. Millet daha nerede?
Aynen.
Oğlum herkes aşağıda biz.
Göster. Arkadaşlar gidiyorum.
Şurada bak tümsek var ha kanka.
Ha?
Şuradaki tümseğe dikkat et, orada frenle.
Vallahi tümsek mümsek Allah'ıma hiçbir şey dinleyemeyeceğim.
<laughs>
Bismillah. Oğlum korku var lan, kaymayayım mı, ne yapayım lan?
Bence kayma dayı. <laughs> Aşağıdan kayak biz.
Bismillah, hadi gidiyorum. Ahmet gidiyorum.
Beni dinle, gitme dayı.
Ahmet.
<laughs> Demedi deme.
Ahmet gidiyorum.
Bekle beni. Wow! Abi tabanca düşecek.
Lan yok adam
Lan nereye gidiyor bu? Göndür beni.
Göndür beni. Ulan! 20 gidiyorum. La 20 gidiyorum. Ay bok yemişi. Bayağı bir uzak
Ederim arkadaşlar, öldüm. Her yerim kar oldu. Aa, bir şey değil mi? Affedersiniz söveceğim. Beni öpseler ben bir daha böyle bir kayma yapmam. Oğlum mallıkmış lan. Oğlum bir sırtı düştüm, Allah'tan kar yumuşakmış. Mahvoluyordum. Öldüm. Bakın kaydığım yeri gösteriyorum bakın. Ahmet nerede görüyor musunuz? Ta oradan <laughs> buraya geldi. <laughs> Ahmet! Gel gel. La gel gel. La gel. Çok güzel, çok güzel. <laughs> Yer yer gel sen. Bakın her yerime kar girdi. Mahvoldum. Vallahi bir daha tövbe. Ayaklarım donuyor şu an. Tövbe. Yemin ederim tövbe. Ama malın üzerine aklına uyduk geldik ya. Aklına uyduk çıktık ya. Gel. Arkadaşlar Ahmet gelmiyor. Çok korktu valla. Çünkü bayağı tehlikeli. Gerçekten çok tehlikeli. Yani ben burada var ya, yemin ederim sırt üstü düştüm buraya. Vallahi sırt üstü düştüm. Ben dedim gittim. Allah'tan kendimi çok kasmadım ki yanlış hareketler yapmadım. Vallahi var ya kurtuldum en azından. Şimdi bakalım Ahmet nasıl inecek, onu bekliyorum ben şu an. Evet arkadaşlar, yine kayacağım. Ahmet gelemedi. Bu sefer yakından kaymayı planlıyorum. Hadi. Bismillah. Kayıyorum. Hoş gidiyorum. Yine düşeceğim oradan. Ay. Ah. Ah. Ah, Ahmet. Oh. Ayağım. Ayağım battı. Oh. Ah. Oğlum bu buradan gelmesin lan. Çok tehlikeli. Ananı. Ah. <laughs> Ayakta duramıyorum. Ayakta duramıyorum. Ah. Ayağım gitti. Yemin ederim ayağım gitti. Ahmet! Kayma ha! Şuna söyleyeyim de kaymasın. Çok tehlikeliymiş valla. Oo, ayağım nasıl battı. Oo. İnşallah bir şey olmadı. Hani bir şey yok. Şimdi Ahmet gelecek mi? Hadi bismillah arkadaşlar. Ahmet bak korkuyorsan kayma.
Tutacak yer yok, tutacak.
<laughs> Belki de yoktu. Aha geliyor. Aa, dur. Dur eldivenleri çıkarayım şuna olası bir şeyde yardım edeyim. <laughs> O sana diyor frenleyerek inecek ama. <laughs> Ayaklarını kaldır gel ayaklarını. <laughs> Kaldır.
O kaldırırım.
Kaldır onu. La bu ne la? Aa geldi. Ana bir şey yokmuş lan bunda. Ahmet.
Yok değil de dayı.
Sırt üstü bir düştüm bak, izi görüyorsun değil mi?
İşte ben sırt üstü düşmemek için geldim.
Sırt üstü düştüm. Allah'tan ki yumuşattı kar. Ben nasıl geldim?
İyi geldin sen de.
Valla. Bir şuna kaymayı denesene buradan.
Onu yapacağım işte, o iyi de bu.
Çok iyi lan. Oğlum niye bunu alın? Ben sana dedim. Yok bu, yok bu, yok bu.
Bu da tırmanmaya yarıyor.
Bırak çık ver onu.
Dur dur dur.
Ben ne oldu biliyor musun? Yüzüme kar geldi ya, önümü göremedim bir ana. Ben o yüzden burada yan döndüm. Ben dedim Allah'a emanet gidiyorum. Ayaklarım burada, ayağım kırılıyordu. Yemin ederim ayağım kırılıyordu.
İşte o yüzden dedim ya ben de.
Vallahi ayağım kırılıyordu. Ben zor tuttum kendimi. Ama bayağı iyi ya. Gerçekten çok iyi.
Ben ayağımı yerde bulmadım, canımı yerde bulmadım dayı.
Vallahi sen uyanıksın zaten. Beni enayi gibi önden yolladın. Git git bir şey olmaz dedin, gittim ha bak. Hadi yine kaymaya geçelim. Arkadaşlar ben Ahmet'kini aldım. Ahmet de benimkini aldı. Bakalım Ahmet, yarışalım. Burası kısa mesafe, bir şey değil. Benim kaydığım yeri bir göstersene. Bakın zirveden geldim. İzi belli zaten. Yani biz zirveleri yaşıyoruz.
Başka kayan yok.
Kendisi korkudan gelemedi bile. Bir de bana diyor yok ben dağ adamıyım. Ben oğlum buralar daha bir şey değil. Zirveye çıkalım falan.
Benim tırmandığım yere tırmanamaz.
Oğlum boş boş. Hadi şimdi kaymaya geçiyoruz.
Hayır.
Ver Ahmet.
Bundan nasıl kaydın?
Evet arkadaşlar ben atımı hazırladım.
Böyle mi?
Bu da atını hazırladı.
Böyle mi?
Evet iteceksin kendini. Gidiyor ama o beni yenecek. Oh.
Hiç kaymıyor.
Yani, la la la. Düştüm.
Ya bu kaymıyor.
Düştü. O kaymıyor mu? Bak sen taktiği bilmiyorsun. Çık bir. Ha. Benden çok ağırsın sen. Gel bir it beni.
Bekle ben de sana kaldım ya. Yok, şuraya çıkalım diyor.
Kaydır bir.
Neyi kaydırayım?
<laughs> Beni kaydır. <laughs> Tamam. <laughs> Lan gidiyoruz lan. <laughs> Neyse böyle gitsin bu. Ha, bu böyle gidiyor. Ahmet de geliyor.
Bu güzelmiş ama dostum, bak bu iyi kayış. Gittiği yer bilmiyorum ama nereye gidiyor bak.
Çok güzel oldu vallahi. Ama hava çok güzel. Vallahi çok güzel. Hava. Hadi biraz yemek atıştıralım arkadaşlar. Çok acıktım. Bir daha belki zirveye çıkarız ya. Arkadaşlar acıktık. Ahmet ayısı acıktı.
At çekmeye at at.
Tat mı çekmiyor?
He ya.
Ne yapalım? Şimdi bak şu zirveden geldim ben.
Hayat yok.
Bak, zirvemi göstereceğim size. Bak buradan kısa mesafe gözüküyor ama bak şurada dur. Dur. Bak oradan böyle indik işte. İndik bir şekilde şimdi ağzınıza afiyet, sucuk ekmek yiyeceğiz. Çok acıktık. Aha bir şey diyeyim mi? Biz bunlarla kayacağız.
Vallahi değil mi?
Bu da iyi kayardı ama.
Bu çok iyi kayardı.
Onun frenleri arkadaymış.
Oğlum direksiyonuna kadar var işte, daha ne olsun. <laughs> Hadi şimdi yemeğimizi yedikten sonra bir yer daha var, oraya da geçeceğiz. Ondan sonra videomuzu bitiririz arkadaşlar.
Vallahi mı?
Evet arkadaşlar, şu an burada pişiyorlar hepsi. Abi elinize sağlık. Çok güzel duruyor.
Eyvallah kardeşim benim. Eyvallah.
Yani buradaki insanların hepsi sen doyuruyorsun onları yani.
Ya o iş bende ya.
<laughs> Eyvallah abi.
O iş bende.
Burada tamam değil mi? Biz Ahmet abi 500'e mi kaldı?
Sucuklarımız Özderelioğlu Keyfet İrişkit.
Evet.
Bu arada tescilli dünya markasında.
Mermiler.
Sipariş alalım. Sipariş alalım.
Evet, buraya kayak merkezine geldiğinizde Yedikuyular'a
Ahmet Bey 5 mi oranın?
Evet abi, evet.
bu abinin yanına uğrayın arkadaşlar.
5 tane. Bak burada var ya hazırda.
Hadi kolay gelsin abi.
Ahmet abi hazırda var ya.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a